Şimdi sizlere Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde yetişen dağ lalesi ile tanıştıracağız. Bölgeye özgü endemik bir bitki olan dağ lalesi yılda sadece 15 gün görülüyor. Lale topraktan çıkarıldığında başka bir yerde yetiştirilemiyor. İşte kayaların arasında rengarenk parlayan dağ lalesinin nefes kesen görüntüleri.
Kızılcahamam lalesi endemik bir türdür. Nisan'la Mayıs arasında çıkar, pembesi yetişir.
Yılda 15 gün görülüyor. Güzelliğiyle görenleri kendine hayran bırakıyor. Dağ lalesi gelincik çiçeğini andıran görüntüsüyle adeta görsel bir şölen sunuyor. Ankara'nın Kızılcahamam ilçesinde bulunan Soğuksu Milli Parkı'nda Nisan ayında açan dağ lalesi bölgenin güzelliğine güzellik katıyor. Kızılcahamam'da eğimli dik andezit kayaçların olduğu yerlerde yetişen dağ lalesi Türkiye'nin endemik bitki türleri listesinde yer alıyor. Kendisine has rengiyle hayranlık uyandıran dağ lalesi her yıl fotoğraf tutkunları tarafından da 15 günlük süre içerisinde kayıt altına alınıyor. Başka iklim ve koşulda yetiştirilemeyen dağ lalesi bilinçsiz kişiler tarafından koparılıp soğanları taşındığı için her yıl daha az bir alanda yetişiyor. Taşların arasındaki rengarenk görüntüsüyle herkesi kendine hayran bırakan laleler Mayıs ayının sonlarına doğru çiçeklerini dökmeye başlıyor.